Selam arkadaşlar. Bakın arkamda ne var? Oo, Wilson amca yine harikalar yaratmış. Şimdi onu arkadaşlar neyi var neyi yok. Bir saniye, benim arkamda ne var? Benim arkamdakini görüyor musunuz arkadaşlar? O ne abi? Ana! Lan dondurmacı Rod'un kamyonu bu. Abi biz yanlış yere mi geldik? Yanlış adrese mi geldik? Abi konum böyleydi. Abi bu bildiğim Wilson amcanın evi arkadaşlar, bir karışıklık var. Bir saniye. Burada bir enteresanlık var. Abi Wilson amcanın evi ama öndeki kamyon dondurmacı Rod'un kamyonu. Allah Allah. Ne kadar ilginç la. Hayret bir şey. Anam bunun minik robotları da burada. Burası abi dondurmacı Rod'un fabrikası değil ki ya. Olaylar karışmış. Olaylar olaylar. Şimdi bunu çözmemiz lazım. Neden? Rod'un burada ne işi var? Normalde Rod'la Wilson hiç anlaşamaz arkadaşlar. Rod'un burada bir planları var kesinlikle. Evet. Anam lan küçük robot. Anam dur dur. Dur benim yerimi söylemesin sakın ha. Şimdi şöyle bir saklanalım abi. Beni şöyle görmesinler. Beni Rod'a sakın söylemesinler. Abi bu işi çözme. Aa, Boris de burada. Herkes burada abi. Lan ne kadar kötü karakter varsa dondurmacı Rod'daki hepsi burada. Abi heyecan dorukta. Evet dur bakayım.
Boris!
Anam bu. Ha, Boris geliyor. Lan lan kaç kaç kaç. Arkadaşlar Boris çok pis tokat atıyor var ya. Acayip pis tokat atıyor. Hemen kaçmamız lazım. Anam tipe bak lan.
Boris etrafta koşuşturma, sinek uçturma sakın.
Sinek uçturma. Boris beni kovalama. Sinekleri uçurtmayacaksın. Rod sana öyle dedi. Saftirik. <laughs> Adam buraya çıkamıyor Allah'tan. Abi ben şu an şok içerisindeyim arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Lan Wilson amcanın evi ama Rod var burada. Kamyonu var. Boris var. Burada bir işler dönüyor. Arkadaşlar kimse videodan ayrılmasın. Burada bir işler dönüyor. Biz var ya bunun sonuna kadar abi. Evet takipçisiyiz şu anda. Şimdi hemen anam bu minik robotlar çekilin lan önümden. Anam Rod'un Rod'un arkasına geçtim, kamyonun içine girdim. Bakayım lan. Sen kimsin oğlum? Anam Rod lan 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 Boris de girmiş kamyona. Aa, kaç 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 kaç. Arkadaşlar lan burada biz lan bir gariplik var, bir çekilin lan şuradan. Allah elektrik teller de elektrik lan, bunlar çok bir saldırıyor. Abi kaç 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 kaç. Hemen kendime bir kısa yol bulmam lazım. Lan Wilson amca neredesin? Gözünü seveyim bir yardımcı ol ya, neredesin? Wilson amcadan ses yok. Anam. Lan Wilson amcanın hayatından şüphe ediyorum şu anda. Lan Rod ona bir şey yapmış olmasın. Abi kaç kaç kaç. Lan Rod. Sen...
Hı?
Şş, bana bak bana.
Bana mı seslendin? Boris sen ne dedim? Sinek uçmayacak, kuş geçmeyecek buradan dedim. Kervan geçmeyecek dedim. Hı?
Boris anlamamış galiba Rod. Bir saniye gözünü...
Çabuk yakalayalım, çabuk!
Anam beni de yakala... Ulan beni yakalayamazsınız. Ben efsane oyuncuyum. Ben efsane proyum. Beni hayatta yakalayamazsınız. Şimdi abi Wilson amca ne oldu lan? Bizim sevgili Wilson amcamıza ne oldu? Onu bulmamız lazım. Lan neresin? Wilson amca neredesin? Ses de vermiyor ya. Anam kaç kaç. Şu, lan çekil lan şuradan. Oo bayağı uzaklaştık hemen şu ev.
Robotlar!
Anam burada.
Robotlar!
Lan Boris iki tane mi var? Ulan bir değil iki tane var kaç. Ulan oradan da giriş yapamıyoruz. Evet arkadaşlar bir yol bulmamız lazım ama Boris geliyor, çok pis geliyor vallahi, şuradan bir giriş yapalım şuraya. Hadi bakalım şuradan mecburen camları kıracağız. Wilson amca olsaydı çok kızardı. Ulan Boris giremezsin sen buradan. Allah girdi lan. Lan nasıl girersin? Allah sıkıştırdı. Ulan var ya. Arkadaşlar Boris çok iri yarı giremez dedim ama girdi ya. Olayı çözmemiz lazım abi, heyecan dorukta. Lan Wilson amcayla şöyle bir macera yaşarız dedik ama karşımıza Rod çıktı ya. Lan Rod. Aa arkadaşlar. Lan bir şey olsa da Rod'un maskesini şöyle bir çıkarsak ya. Ulan onu yakalasak. Aa uyurken yakalasam var ya zorla çıkaracağım maskesini. Anam!
Lan o kim o? Wilson amca değil mi o? Abi etrafındaki ne onun? Anam demir parmaklıklar var. Bu bir tuzak olmasın bir saniye. Wilson amca kolay kolay tuzağa düşmez.
Bakın şimdi bakın. Beni iyi tanıyın. Bundan sonra Wilson amcanız diye kimse yok. Ben varım. Ben en kötüsüyüm. En. Boris duyuyor musun beni? Hadi bakalım alkışla. Ha, etrafa da iyi bak, kimse geçmeyecek. Ben içeride dinlenirken, ben içeride televizyon seyrederken evin içine kimse girmeyecek, tamam mı? Anlıyor musun? Ha? Çekil önden. Ha? Kapıyı da kapatın. Ha, sen de duydun mu? Duyun duyun beni bakalım, yukarıda mısınız? Wilson! Wilson! Ay burada değildi ya, neredeydi ha? Bu Wilson evi kocaman yapmış, tanıyamıyorum bile ya. Hı? Nasıl yapıyor bu evi acaba, bana öğretsin. Yok yok öğretmesin, zaten ben burada yaşayacağım. Burası benim artık. Wilson?
Ha, Wilson amca, Wilson amca, Wilson amca Rod geldi.
Aha! O Wilson korkudan konuşamıyorsun ha? Ne oldu? Evini mi kaptım? He?
Wilson amca konuşsana, bir şeyler söylesene bak deminden beri bana ne diyordun?
Sakın konuşayım deme. Sakın konuşayım deme. Sizi buradan kimse kurtaramayacak. Kimse.
Anam Wilson amca ne yapacağız ya, gözünü seveyim buradan. Anam Rod sen bizden ne istiyorsun ya?
Wilson sen de fazla konuşma. Sizden bir şey istemiyorum. Ben en kötüsüyüm. Bizi bırak, rahat bırak. Bu çocuğu da bizi de rahat bırak. Şşt, size televizyon açayım mı? He? İzleyeceğiniz bu koltuğu da vereyim isterseniz.
Wilson amca nasıl düştük biz bu tuzağa ya? Resmen bizimle dalga geçiyor. Rod eğer buradan çıkarsan var ya senin maskeni koparacağım.
Vallahi. Vallahi bilmiyorum ki ne yapacağız, nasıl kurtulacağız bilmiyorum. Hiç kurtulamayacaksınız hiç hiç. Şşt, robot burada dur. Çıkarlarsa çıkamazlar zaten, asla çıkamayacaklar. <laughs> Ah, azıcık kafamı dinlendireyim ya. Boris içeri kimseyi almayacak he. Ha, şu maskemi çıkartayım mı ya? Maskemi çıkartayım da rahatlayayım biraz. Terledik ya. He? Oh sen burada dur canım maskem benim. Benim kötülük maskem, kötülük maskem. Oh be rahatladım ya. Kafamda bir şeyle dolaşmak çok zor vallahi, çok zor. Bakayım şu etrafa, birileri görmesin ha. Televizyon yok mu burada ya? Çekin önden ya, çekilseniz önümden. Parçalarım ha sizi. Ayarlarınızı bozarım, ayarlarınızı. Bakayım televizyonda ne varmış.
Evet arkadaşlar Wilson amca yerini uzaktan gördük ama hemen gidip yakından görmemiz lazım. Ulan durumu ne acaba? Abi bunlar arasından anam şuraya bak abi resmen yanındaki kim? Birisi daha var arkadaşlar yanında. Anam bu bizim Wilson amcanın oyuncu şey değil mi ya? Anam ikisi birlikte hapis. Ulan Rod, ulan Rod. Bir saniye ben camda ne gördüm ben? O kim lan? Anam dondurmuş Rod'un kılığına girmiş birisi daha var. Abi neler oluyor? Abi acayip olaylar oluyor şu anda. Arkadaşlar ben ne görüyorum ya? Benim gördüğüm siz de görüyor musunuz şu anda? Dur bakayım. Abi orada birisi var. Ama lan dondurmacı Rod'un kılığında ama kafası benzemiyor.
Ulan yoksa lan Rod maskeni mi çıkardın lan? Hayatta olmaz abi. Hayatta Rod, hayatta maske. Lan görmesinler beni. Abi orada birisi var. Vallahi birisi var. Bakayım şu yakından bakayım lan, robotlar inşallah yerimi söylemez. Anam lan. Lan maskesi yok.
Oh be, kaç zamandır kafamda maskeyle dolaşıyorum, çok rahatladım. Hı?
Anam çekil lan şuradan. Allah lan pis robotlar sizin yüzünüzden. Aa, duydunuz mu arkadaşlar? Lan Rod resmen maskesini çıkarmış. Ulan kaçırılmayacak fırsat. Anan göremedik ha. Ensesini gördük, başka bir yerini göremedik. Arkadaşlar. Ulan suratını göremedik. O kim lan, orada birisi daha var. Abi hemen şuradan çıkayım. Oo, robotlar çok pis vurmuş bana abi. Anam Boris'lere yakalanmayayım.
Hı? Hı? Ses duydum sanki, dışarıda ses duydum. Şşt, şşt, size sesleniyorum. Birileri mi var? Birileri mi geldi yoksa? Ha? Eve kimseyi sokmayın ha. Beni böyle kimse yakalamasın. Ha? Şşt, Boris! Boris! Kimse yok değil mi? Hey! Benim akıllı robotum. Ha? Buradan biri mi bakıyor? Olamaz. Ha? Bana bak bana. Seni yakalarsam var. Ha, bakmıyor bakmıyor, iyi iyi. Heh. Görmedi görmedi görmedi. Ben başkasıyım ya. Ben amcayım, dedeyim ya. Rod değilim, Rod değilim, tamam mı? Robotlar, Rod yok, gitti gitti. Rod gitti. Gelen olursa ona Rod gitti dersiniz, tamam mı?
Arkadaşlar Allah'ım yarabbim var ya. Ulan var ya şu küçük robotlar bana vurmasaydı var ya. Gerçek yüzünü görebilecektik belki de. Lan Rod'un gerçek yüzü düşünseniz arkadaşlar. Daha önce kimse Rod'un gerçek yüzünü görmedi galiba. Gören var mı aranızda? Şimdi gerçekten göreceğiz. Abi çok garip bir tipi vardı ha. Ulan ben onu şeye benzettim ha. Lan içeride mi hala tez? Anam ne olmuş? Yo gitmiş. Olamaz, fark etti galiba beni. Ulan küçük robotlar var ya, kesin yerimi söyledi ha. Onu hemen şuradan bir dalayım abi. Anam çok ses çıkıyor ya.
Ha?
Anam,
Robotlar! Çabuk!
anam televizyon izliyor burada mı? Yok. Anam gitmiş. Olamaz, geç kaldık arkadaşlar. Rod'un maskesiz halini kaçırdık galiba. Lan belki de kaçırmadık ha. Dur bakayım nerede olabilir? Şuraya bakayım. Anam maskesi burada. İnanılmaz. Arkadaşlar dondurmacı Rod'un maskesi burada resmen. Ulan alıp ben mi taksam? Aa ne kadar komik olur ya. Hayatta ama iğrenç. Çok pis kokuyor. Hayatta takmam bunu. Abi şuraya bak, bir de oynuyor yerinden ha. Nerede kendisi, nerede yatıyor mu acaba? Lan yatmıyor ha. Dur bakayım. Burada başka bir şeyler var mı acaba işimize? Abi resmen dondu. Arkadaşlar saklasa mıydık ya? Neyse bunu başka bir bölümde yaparız. Dondurmacı Rod'un şimdi çaktırmayalım arkadaşlar. Şimdi maskesini falan saklarız var ya, bir daha çıkarmaz. Bence başka macerada onun maskesini alıp saklayalım. Takamasın. Bir daha kötülük yapamasın. Dur saklanayım dur lan. Küçük robotlar hep yerimi söylüyor. Abi arkadaşlar nerededir şu anda? Rod nerededir? Hemen onu bulmam lazım. O halini görmemiz lazım arkadaşlar. Hazır mıyız? Onu bir şekilde evde kıstıracağız. Onu mutlaka yakalayacağız. Merak etmeyin. Belki de şeyken maskesi yokken çok tehlikeli değildir ha. Belki de normal bir insandır. Ama o yaptığı kötülükleri kapatmaz bu. Bir de Wilson amcayı kaçırması da ayrı bir şey olmuş. Neyse o da kötü ama yapacak bir şey yok. Wilson amca bizim arkadaşımız, kötü de olsa yapacak bir şey yok. Onu biz düzelteceğiz.
O yüzden dur bakalım önce Wilson amcanın yerini bulmam lazım. Nerede? Acaba? Ha, burada mıydı? Neredeydi? Anam yukarıda. Yok yok burada yok abi. Yukarısı değil. Ben ama nereden baktım? Uzaktan bir yerden bir yer bakmıştım. Ha burada burada. Wilson amca. Wilson amca ne yapıyorsun?
Hı.
Aa oyuncu çocuk da burada.
Vallahi bizi kapattı, kurtarsan kurtarsan suya kapatırsın. Ay, kapatırsın demiş, kurtarırsın ya. Sakın kapatayım deme bizi he.
Aa.
Vallahi çok fena Rod, bu Rod çok fena. Evimi de ele geçirdi, işgal etti ya.
Wilson amca bu iş nasıl oldu gözünü seveyim? Sen böyle bir tuzaklara düşmezdin. Ne oldu? Yanındaki de çok akıllıydı. Ne oldu size ya?
Ne bileyim ben de anlamadım ya. Yanındakinin aklına kandım zaten.
Ya ben de vallahi ne yapayım hiç anlamadım. Ben de Wilson amcanın aklına uydum ya, bilemiyorum ya.
Oğlum be, ben senin aklına uydum ya.
Tamam sakin olun, ben halledeceğim bu işi, sakin olun. Vay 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 ne olaylar yaşıyoruz ya. Tamam burayı açmanın bir yolunu bulacağım ya. Vallahi bunu var ya başka.
Vallahi Rod'u yakalayacağız derken biz yakalandık.
Ya Rod'la niye kapışıyorsun ya? Bırak. O kendi şeyinde kötülüğünü yapsın ama evet haklısın aslında. Milleti dondurma yapıyor, onu durdurmamız lazım. Wilson amca.
Ya bana ne ya ondan? Ben evimi kurtarmanın çabasındayım.
Tamam onu ya tamam ya. O Wilson amca yine kendini düşünüyor ya. Bir kötüyü durdurun, bir insanlığa faydam olsun, bir iyilik yapayım falan. Hiç aklına öyle şeyler geçmiyor. Burası neresi abi? Abi Rod bir yere saklandı. Kesin bir yere saklandı abi. Evet maskesi aşağıda. Ulan maskesini yanıma alsaydım hiç takamazdı ya. Hiç... Ulan deminden öyle bir şey düşündüm ama dur. Dur bakalım kendisini bulabilecek miyiz? Dur bakayım nerede abi? Kesin bakayım bakayım şuralarda var mı? Aa lan bulduk. O ne? Tipe bak. Yandan görüyorum. Hala gerçek yüzünü göremedik. Dur bakayım abi kapıdan şöyle bir bakalım. Bakalım. Abi niye hep arkası dönük mü ya? Bir türlü yüzünü göremiyoruz. Anam dur bakayım. Sesimi de duymadı ha. Aa buradaymış. Aa lan lan.
Sen!
Lan Rod.
Gel buraya bakayım.
Anam.
Ne Rod'u be? Ben Rod değilim ya. Ben bu evin uşağıyım.
Anam yalan söyleme Rod. Maskeni çıkarmışsın. Ne kadar çirkinsin Allah'ım.
Ya Rod değilim, Rod değilim.
Anam tipe bak lan, sakallı makallı sen şeye benziyorsun ya. Çok...
Gel buraya. Gel buraya sana iş vereceğim, gel buraya.
Allah çok tipsiz. Veys amca, Veys amca diyorum Rod. Lan masken varken daha tipin düzgün ya. Bu ne bir tip?
Rod değilim ben, Rod değilim.
Aa,
Görmüyor musun, sakallı bir amcayım. Gel buraya.
sen anam şu sen sırt çadırındaki şey değil misin ya? O evsiz adam değil misin? Anam Veys amca o muymuş yoksa? Aman Rod o muymuş? Veys amca nereden çıktı ya? Ulan tipe bak.
Ne? Ne? Çadır mı? Çadır mı? Hı?
Sen orada yaşamıyor muydun? Bak maskeni kırarım senin ha. Ulan maskeyi alamadık. Maskeni kırayım mı senin şimdi? Lan nereye gitti abi? Dur bakalım. Aa kayboldu abi, nereye gitti bu adam? Anam buradaymış lan.
Hı?
Arkamdan iş çeviriyor. Hemen kaç abi, kaç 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 bir saniye. Bir saniye bu olay çok.
Gel buraya. Robot yakala onu. Çabuk kaçırma sakın.
Aa.
Herkese söyleyecek şimdi.
Ana hani sen Rod değildin? Ha şimdi şeylere emir veriyorsun.
Çabuk robotlar, çabuk.
Minik Rodlara emir veriyorsun. Bir de Rod değilmiş. Değil mi?
Şimdi bütün dünya öğrenecek.
Evet şu anda seni herkese meşhur ettim. Şu anda var ya binlerce insan seni izliyor. Rod artık geç kaldın.
Olamaz, olamaz. Neden maskeyi çıkarttım? Neden?
Arada bir nefes alman lazım değil mi? Temiz hava lazım. Ya işte böyle adamı böyle maskesiz halini yakalarlar.
Havam gitti, havam, nefes alamıyorum.
Ya sen balık mısın ya? Suyun dışında nefes alamıyor musun? Saçmalama ya. Vay be. Ulan ne çirkin misin ya? Ya sen git maskeni takar mısın gözünü seveyim ya. Acayip çirkin bir tipin var ya. Ya da sakallarını kes biraz. Şey ol ya. Birbirine karışmış ya. Suratın falan kirli.
Sus, sus.
Çok sinirlendim zaten, sus! Seni bir elime geçirirsem var ya çok kötü olacak.
Abi şuradan. Önce bir eline geçir de ondan sonra. Anam lan girdi bu da camdan. Allah ben nasıl kaçacağım lan? Ulan şuradan.
Ha?
Şuradan bakayım. Çekil lan minik robotlar çekil. Allah. Ulan Rod'dan kaçarken minik robotlar.
Ha, aferin robotlarıma, yakaladılar. Hafızasını biraz sileriz. Sonra iş tamam. He, beni hatırlamaz. Benim kim olduğumu görmedi, görmedi, duymadı, bilmiyor. Ben sakallı makala değilim. Ben dondurma kafayım. Nerede benim maskem? Heh, gel bakayım maske. Seni niye çıkarttım ben ya? Niye çıkarttım ben seni? Ay niye alamıyorum bunu? Heh, aldım ya. He, şşt robotlar. Banyoya kimse girmezsin. Çok özel bir işim var benim azıcık. <laughs> Oh be, oh be, eski halime döndüm. Şimdi kim görürse görsün. En korkuncu benim, en tehlikelisi benim. Hey, robotlar, robotlar, mini mini robotlar. Wilson çıktı mı yoksa? Ha? Wilson! Wilson korkuyor musun?
Ha, İslamcı Rod geliyor yine ya. Rod ne istiyorsun bizden?
He.
Bizden ne istiyorsun ya?
He, korkuyorsunuz değil mi? Bir ömür boyu burada beraber yaşayacaksınız. Asla ayırmayacağım sizi, merak etmeyin, asla ayırmayacağım.
Rod senden var ya intikamımız çok acı olacak ben sana söyleyeyim Rod var ya. Seni mahvedeceğiz seni.
Tabii tabii tabii.
Ah, arkadaşlar deminden ne oldu ya? Ulan kafamda... Anam bir şey hatırlamıyorum ne oldu ya? Aa, arkadaşlar bir şeyler oldu yazın ben hatırlamıyorum hiçbir şey. Bana bir şey yaptı. Rod bana bir şey yaptı arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın.